Serap Hanım, bir açıklama yapmayacak mısınız?
Cavidan Hanım, Sedat Bey'in son durumu nedir efendim?
Gazetecilere de söyleyin, babamın vefatı doğal sebeplerden oldu. Burada ne işi var? Dualarım kabul oldu diyordur herhalde içinden.
Asıl sen dua et de babam mirasından pay bırakmış olmasın bu herife.
Taşınır taşınmaz bütün mallarımı oğlum Tarık, eşim Cavidan ve küçük oğlum Aziz'e %25 paylar halinde bırakıyorum.
Diğer %25'e ne oldu?
Bu son %25 bugüne kadar hiçbirinizin bilmediği öz kızım İpek Beyaz'ındır.
Öğretmenim, öğretmenim.
İnanılır gibi değil.
Bu meseleyi daha fazla uzatmanın manası yok.
2 gün içinde halledeceksin.
Mirası kabul edin ve Kutlu ailesine katın.
O kız bu eve adımını bile atamayacak.
Şüphe 5 Ocak Çarşamba akşamı Kanal D'de.
Alpella çikolatasında şimdi bir dolu süt var. Yeni Alpella, yeni bir lezzet. Tatman gerek.
Nefis Dankek çikolatalı. Coşkuyu kabartan kek, Dankek. Kek dünyasında tek.
Dove, daha güzel saçlar için fiber aktif teknolojiyle yenilendi.
Akses'te bu yılım neşe dolacak. Herkesin hediyesi bol bol olacak. Hey!
Akses'ten herkese toplam 100 lira çift para kazanma şansı. Boş yok yazıp 4566'ya mesaj atıp 75 lira ve üzeri her alışverişinizde sürpriz çift para kazanın.
Akses yeter bana.
Nokia yeni N8'i sunar. Aynı ekrandan Twitter ve Facebook'taki arkadaşlarının ne yaptığını takip edip hemen onlara katılabilirsin. Carl Zeiss optikli 12 megapiksel kamerayla harika fotoğraflar çekebilirsin. HD kalitesinde videolar kaydedebilir, sevdiklerinle paylaşabilirsin. Yeni Nokia N8. Sen onunla ne yapacaksın?
En güzel çaydan en güzel doğuş bardak hediye.
Olsun olsun ne olursun, kendin olsun, kendin olsun. Ne giyersen o olursun, kendin olsun, kendin olsun.
Tarih boyunca azalmayan, etkisini hiç yitirmeyen bir güç var. Çocuğuna sarılan bir annenin koruyucu gücü. Çünkü sarılmak güven verir. Tıpkı Dettol gibi. Dünya çapında annelerin ve doktorların güvendiği koruma Dettol, 75 yılı aşkın tecrübesiyle şimdi Türkiye'de. Yeni Dettol antiseptik yara spreyi, yaralarda enfeksiyona yol açan bakterileri yok eder. Dettol antiseptik yara spreyi, Sağlık Bakanlığı tarafından izinlidir. Türk Pediatri Kurumu Dettol'ü öneriyor. Dettol korur.
Olamaz.
Aa, yine ne oldu?
Bunu anneme sormadan almıştım. Haberi de yok ama leke olmuş. Artık çıkmıyor.
Yıkamaktan başka ne yapabilirsin ki?
İşte yeni Vanish Oxy Action sıvı. Vanish'in yeni formülü kumaşa derinlemesine işler ve yerleşmiş lekeleri bile söker atar.
Aa, yeni mi? Aynı benimkine benziyor. Ama yok, benimki lekeliydi. Lekeli miydi?
<laughs> Yeni Vanish Oxy Action. Vanish pembesine güvenin, yerleşmiş lekeleri bile unutun.
Zaman bazen o kadar da ürkütücü değildir. Hele bir de sevdiklerinle berabersen. Ve biliyor musun, biz hep oradaydık. 1962'den beri. Bifa, senin tadın, senin hikayen.
Abi şimdi bir künefe olsa da şöyle peyniri uzuya uzuya yesek onu ya.
Söyle abi.
İyi akşamlar abicim.
Evet.
Mahallede promosyon olarak künefe dağıtıyoruz. Yer miyiz?
Keşke başka bir şey isteseydiniz. Mesela yepyeni bir faturalı tarife isteseydiniz de biz de Vodafone olarak verseydik. Ne yapalım be? Canınız sağ olsun. Vodafone'dan ilk defa faturalı genç avantaj tarifesi çıkarmışız. Tabii ki veriyoruz. Ayda sadece 25 liraya her yöne 5000 SMS at. Her yöne 300 dakika konuş. Üstelik Facebook ve Twitter'da bedava.
Yeni Sunlight Cif. Yağları ondan hızlı çözen yok. Soğuk suda bile.
Günü yaşa. Enerjini maksimuma çıkar. Burn. Enerjini gece gündüz ateşler.
Leyla gibi alıp başımı gittim kocama, evlendim. Bunu yaşıyorum. Necla gibi aileme kızdığım oldu. Fikret gibi evlenip ben evlendim dediğim oldu.
Ben evlendim baba. Böyle olmasını istemezdim. Özür dilerim.
Ama hiçbir zaman Ali Rıza Bey gibi babam olmadı. Ali Rıza Bey gibi olsa babam da ben ne yaptıysam ya da ne yaşadıysam o da hep benim arkamda olsa da bana daha çok güç verse diye istiyorum ama bu mümkün olmadı tabii.
Biz bir dizi izlemedik aslında. Aynaya baktık.